Ee, merhabalar. Ee, uzun bir süre sonradan karşınızdayım. Ee, bu videoyu e, GoPro ile çekiyorum ilk kez. Yani böyle bir kamerayla video çekiyorum. Ee, sizlere bu videoda otizm e, teşhisini e, hakkında konuşmak istiyorum. Ee, bu ay, bu ayın başında e, klinik stajıma başladım. Yani uzman pedagog olmak için e, pedagoji bilimlerinin e, klinik stajını e, yapıyorum ve e, geçen perşembe günü ilk kez e, otizm testini bir otizmli olduğunu şüphelendiğimiz bir çocukta uyguladık. Ben stajyer olduğum için oradaki çalışan testi yaptı. Ben de o yaparken e, işte kriterlere bakarak e, yani baktım. Ve e, bu videoda sizlere bu konu hakkında tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. E, ilk başta şunu söylemek istiyorum ki e, bunu yapmak benim için çok e, büyük bir şey. Çünkü yıllarca e, ailelerin anlattıklarını, yani sorduklarını e, ve çocukları hakkındaki soruları e, cevapladım ve ilk kez e, yani hep aileler soruyorlar ya çocuğumda otizm var mı yok mu diye. Bu kolaylıkla çocuğu görmeden veya işte bazı şeyleri araştırmadan önce öyle kolaylıkla denilmez. Tabii ki bazı aileler bazı şeyleri hissederler ama e, doğru yol teşhis, yani araştırma yaparak, araştırma yaparak sadece otizm testi uygulamak değil. Ailelerin çocuğun yani gelişimi hakkında doğduğundan itibaren ve gelişiminin yaşı sür, sür yani devam ettikçe ne gibi e, gelişim gösterdiğini sorarak da e, bakıyoruz ve otizm testi yani A D O S, A D O S'la yapılıyor. Bu bunun bir parçası. E, otizm testini e, dediğim gibi ben uygulamadım. Oradaki çalışan uyguladı ve e, ilk yaptığı şey e, yaptığı testte şeydi. E, çocuk onun yaptığı şeye aynı şeye ilgi odağı oluyor mu? Örneğin şu bebeği tutunca çocuk da yani e, pedagoji uzmanı ona gösterirken çocuğa, o çocuk da o oyuncağa bakarak ona geri bakıyor mu diye, buna e, joint attention deniliyor. Ve e, yani maalesef test yaptığımız çocuk bunu yapmadı. E, çocuk dört yaşında olan erkek çocuğu ve e, orada olurken daima hep çevresindeki şeylere hep dikkat ediyordu. Oyuncaklara. Yani benim oradaki çalışan arkadaşa hiç dikkat etmedi. Arkadaşımın yaptığı şeylere de dikkat etmedi. Bu gözüme çok çarptı. Ve onun dışında e, dört yaşında olduğu halde e, konuşmasının da yeterince kadar e, Yani yaşına göre olmadığını e, fark ettim ve konuşurken kendisini yani anlattıklarını anlaşılmıyordu. Yani çoğunlukla kendi kendine konuşuyordu ve ekolali e, olduğunu düşündüm. Çünkü önceden e, izlediği filmlerin babası da söyledi, e, o, o şeyleri tekrarlıyordu. Yani aslında testte çoğunlukla iletişim şeklinde, sosyal alanda yeterince kadar ilgi veriyor mu? Yani e, e, oradaki çalışan arkadaş böyle e, bir oyuncakla balon fırlatmaya kalkınca önce üfledi, sonra balonu böyle e, böyle sönüyor ya, böyle balon kendiliğinden gidince çocuğun ilgisi geldi ama sonra kolaylıkla ilgisini yine kaybetti. Ee, başka testte ne yaptık? Ee, işte çocuğun nasıl iletişim kurduğunu baktık. Çocuk dediğim gibi konuşmakla kendisi ifade etmiyor. Çoğunlukla göstererek veya böyle çekerek. Ben orada otururken bile başka bir e, oyuncağı istediği için <laughs> bana geldi ve benim üstümden oraya çık- çıkmaya kalktı. Ee, onun dışında dediğim gibi çoğunlukla işte iletişimde nasıl, e, sosyal nasıl, e, ortak ilgi duyuyor mu böyle işte oyuncağa bakarak ve geri bakarak. Ee, sonra işte araştırma yaptıktan sonra e, pedagoji uzmanı ile beraber kriterlere baktık. O bana dedi sen ne düşünüyorsun, ben ne düşünüyorum. İşte beraber bütün kriterleri yavaş yavaş e, uyguladık. Ve e, yüksek oranda, yüksek oranda derken e, her şeye, her yaptığın müdahaleye bir puan veriyorsun. Sıfır demek yok, bir demek biraz, iki veya üç demek yüksek. Ve maalesef her kriterde e, yüksek çıktı. Ve benim düşüncem, e, yani düşüncem değil aslında orada gördüğümden anlamıştım bile, e, bu bir otizm vakası. Yani vakası derken yani bu otizm teşhisi e, olacak gibi oluyor. E, yani hep kendi şeyimden, hep insanlara tecrübelerimi anlattım. E, şimdiye kadar kitap yazarak, seminer vererek ve şimdi ilk kez öbür taraftan e, bu konuya bakıyorum. Yani otizm teşhisi vermek iyi bir şey mi? Bazen damga olabiliyor işte ama e, negatif bir şekilde, ama yine de bir çocuğun doğru yardım alması için böyle tür şeyler e, önemli. E, Daha bitmedi test. Ee, babası oradayken işte gitmeden önce sormuştu işte e, sonuç nedir diye. Benim otizm, işte otizm değil, benim pedagoji uzman dedi e, şu an bir şey de, diyemeyiz dedi. Ama o gittikten sonra e, ya bana işte otizm riski yüksek dedi. Yani otizmli olduğunu düşündüğünü söyledi. Ben de zaten bunu düşündüğümü söyledim. Yani bütün her şeyi yapmıyor. Yani olacak şeyle otizm konusunda ismine tepki vermiyor. Çevresindeki insanlarla sosyalleşme yok. Ee, sosyalleşmeye kalkınca e, kendi e, şeyinden daha çok yola çıkıyor. E, iletişim şekli, konuşma çok az ve şey yapmıyor. İletişim yapıldığında da tepki vermiyor. Onun için e, dediğim gibi maalesef e, otizm teşhisi olacak bu. E, gelecek aylarda, yani bir sene boyunca ben klinik staj yapacağım ve bu konu hakkında otizm özellikle ilgimi çektiği için e, yani benim için enteresan geliyor. Diğer taraftan bunları görmek ama başka türlü testler, örneğin e, çocuklarda e, zeka testi falan da yapıyoruz veya duygu e, duygu konusunda duygu kontrolü, öfke kontrolü hakkında testler yapıyoruz ve bunların hepsini gelecek senede öğreneceğim ve o zaman da e, mezun olacağım. <laughs> Onun yanı dışında bir, bir başka yüksek lisans daha okuyorum ama o daha çok bilimsel araştırmalar hakkında. E, bilimsel araştırmaları ve klinik e, tecrübeleri birbirleriyle daha çok e, öğrenerek insanlara daha çok yardım, iyi, daha iyi yardım ve bilgili olacağımı düşünüyorum. E, buydu e, anlatmak istediklerim. Belki iler, yok belki değil, ileriki zamanlarda daha çok video çekeceğim. Şimdi kamera olduğu için. Ama bu tecrübeyi sizlerle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler.